Anlatılardan anladığımıza göre Asya kıtasında Türklerin yaşadığı yer tam olarak neresi olduğunu belirten bir veri yok. Bazı görüşler Orta Asya, Türkistan Türkeli bölgesi Türkmenistan, bazı görüşler Kuzey Kafkasya civarı Azerbaycan, İskit Saka bölgesi olduğunu savunmaktadır. Storlarson Türkland'ın yerini Kafkas dağlarının ardını Azerbaycan'ı tarif ederek Türkland demiştir. Yani o dönemlerde Azerbaycan coğrafyası Türklerin yaşadığı yer olarak bilinmekteydi. Bu noktada bir parantez açacak olursak Stolarson'un söylemlerini doğrular nitelikte Vrien de Saint Martin şöyle diyor. As ya da Asi adı için milattan önce bin üç yüz yıllarında Küçük Menderes kıyılarında yerleşmiş olan İskit Saka toplumu ile ilgili büyük bir boy olan As boyundan gelmiş olması çok kuvvetli bir olasılıktır. Sergey Grigorovich Agachanov ise onuncu yüzyılda Oğuzlar arasında Peçenekler ve Aslar da bulunuyordu der. Lev Nikolayevich Gumilev, Asya kıtasında Sayan'ın sıra dağlarında Altaylar arasında Asların yaşadığını belirtir. Biruni, Ceyhun Irmağı'nın Oğuz ülkesini sular altında bıraktığını, buradaki alan ile Asların Hazar sahillerine göçtüklerini bildirir. Grigimalio ise Asların Türk boylarından biri olduğunu bildirir. Öte yandan Az, Os, Oz, Us, Uz adları ile bilinen kendilerine İskisaka gibi adlar verilen Aslar, Türkçenin lehçelerinden olan Peçenek lehçesiyle konuşuyorlardı. Bizans kaynaklarında ise Trakya Ovası'na Astike Ovaları denildiği, Küçük Menderes'e Astarpa denildiği, Etrüsklerin kendilerine Razena yani Asena, Aşina dedikleri geçmektedir. Tekrar Farvorart on iki on üçe dönecek olursak, Asya'ya yakın Küçük Asya diye adlandırılan yer muhtemelen Anadolu'dur. Çünkü burada Truva diye bir yerden bahsediyor. Bu bölgeye de Türklerin ülkesi diyor. Arkeolog Rondu iki bin on beş yılında yayınladığı makalesinde Asgard'ın Azerbaycan'daki Asgarabat olduğunu öne sürmektedir. Truva hakkında John Tess, Hunlar Truva Savaşı'nda savaşmışlardı. Çünkü Aşil'in beraberinde getirdiği ordusu Hun, Bulgar ve paralı askerlerden oluşuyordu. Haluk Berkmen şöyle diyor. As halkının ok boyları ile beraber aynı dili konuşuyorlardı ve bunlara Saka Aka deniliyordu. Milattan önce bin altı yüz yılında Girit Çanakkale Rodos'u istila ettiler. Truva, Asos, Lisimakela şehirlerinin ön Türkler tarafından kurulduğunu ve sonradan asimile oldukları aşikardır. Truva, Tür oyu, Troya, Troja, Troya birbirleriyle sesteştir. Avustralyalı araştırmacı Helmut Uhling, Truva'nın Yunanca'daki adı İon ya da İli oluşturur. Bu nedenle destandaki adı İlyada Aydın, İli kelimesi Türkçe'de il, ülke manasına geldiğinden Os yani Osili, dostların ülkesi diye adlandırılır. Asya sözcüğü Hititçe Asova, Asların ülkesi manasındaydı.